Tamamlandığında Almanya'nın en büyük cami özelliğini taşıyacak olan Duisburg Merkez Camii ziyaretçi akınına uğruyor. Almanya'nın Duisburg kentinde inşası devam eden ve ülkenin en büyük camii Merkez Camii ziyaret akınına uğruyor. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı olarak faaliyet gösterecek caminin son ziyaretçileri Hollanda'dandı.
Eindhoven'dan geliyoruz ve camiyi çok beğendik. İnşallah bir dahaki sefere açılıştan sonra tekrar ziyarete gelmek istiyoruz.
Eindhoven'dan geldik caminizi ziyarete. Caminiz çok güzel oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamına erdirir inşallah.
İnşaat halindeki camide bol bol fotoğraf çektiren kadınlar açılıştan sonra da camiyi mutlaka ziyaret edeceklerini söylediler.
Eindhoven'dan duymuştuk bu caminin yapıldığını, yalnız daha bitmediğini öğrenmiştik. Cemaatimiz oldu, bir tuğlasında da bizim hayrımız olsun diye. Onun vebali üzerimizde kalmasın, emaneti yerine yetiştirelim amacıyla da bugün burayı geldik.
Ziyaretçiler cami inşaatına katkıda bulunmayı da ihmal etmedi. iki bin beş yılında başlanan ve Ağustos ayında tamamlanması beklenen caminin yaklaşık sekiz milyon euroya mal olması bekleniyor.